Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün on, on bin liralık bir bakiyeyle Wild West Gold'un yanına geldik. Bakalım Cowboy tokatlayabilecek miyiz? Tokatlarsak güzel olur. O zaman laf fazla uzatmadan bir şöyle bir dört K ile başlayalım. Ona göre beti düşürür ya da arttırırız. Hadi bakalım diyorum ve başlıyorum. Serisinden Wild'ları alırsak çok çok iyi olur. Uzatma da verebilirsin. Ama önceliğimiz Wild ki biliyorsun. İki spin geçti, daha Wild atmadı mesela. Şöyle bir müdahale gelmedi. Kanka Wild'lar... Heh. Geç geldin. Çok geç geldin hem de. Dur. Kanka yani ne diyeyim ki? Uzatman lazım. Uzatman lazım. Şu ortaya bir tane atıp uzatman lazım. Ama yani kanka. Baksana hiç uzat, kaç defa uzatma geldi. Wild çok hızlı geçti. Tamam, uzatma geldi. dört geldi. sekiz kanka, sekizi zorlarız. sekiz gelmedi. dört var. Neyse, dört ile idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kanka bir şuraya bir şuraya. Attım bir anda iki tane. Çok hızlı geçiyor Wild'lar. Son spin. İlk turun günü almaz kanka. Hadi bakalım. İlk turun günü almaz kankam. Hadi bakalım. Güzel. Wild altı uzatma çok iyi olabilir. Wild'la baş. Wild aldık. Uzatma gelmedi. Ama kanka biri üstünde biri de yanında durmasın yukarıda ya. Evet kanka. Artı dört geldi. Ama hala wild yok. Oyun wild'la. Aynen.
Kanka çok çok erken geldin. Niye bu kadar erken geldin? Neden bu kadar erken geldin? Bunu bana açıklasana be. üç K'yı da aldık. Hadi bakalım. Güzel bir şeyler öde de alıp çıkalım hadi ya. Wild aşağıda kalıyor kanka. Böyle bir şey yok ya. Çok güzel. Her taraf wild dolu. Aman ya Rabbi. Neyse artı dört geldi. Atmadığın Wild'ın artı dördünü mü veriyorsun kanka? Ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Tamam işte yanlarına da atıver işte yani gelmiş. O kadar ayağına kadar haydi. Çok güzel attın oğlum. İşte bu. Üste doldurman lazım. Yani anladın mı? Uzat. Lütfen uzat. Lütfen uzatman lazım. Ekran çok güzel kanka, uzatman lazım. Ekran çok çok iyi. Oğlum ekran çok iyi ya. Ekran ç- Kovboy. Yeşil adam geldi. Ah lan bir kovboy gelse. Ekran çok iyi kanka. Ekran aşırı iyiydi ya. Şu ekranı en başta atsa yargı da atacağız. Hadi aynısından. Başka bir şey değil. Aynısından istiyorum. Güzel. Kal Wild adamsın. Güzel. Artı dört. Lan bir de sekiz ver. Hadi. Yok. Tamam. Güzel. Wild artı dört çok güzel oldu. Hadi bakalım. Tamam. Sıkıntı değil. Tamam. Bir de şuraya kanka alalım. Tam şuraya. Kanka bir altına olur. Altına filan olabilir. Sıkıntı değil. Şuraya. Şuraya. Hadi ama boş geçmeyelim. Uzatma da verebilirsin. O da sıkıntı değil benim için. Hadi kanka şura, şu şuralara boş geçme. Güzel. Güzel yeşil adam geldi. Nice.
Cowboy geldi. Uzatma verirsen şov olur burada. Gelmedi. Olsun. Cowboy'la geldi. bin beş yüz geldi. Beti çıkardık. Hadi bakalım. Yeşil adam da geldi. Güzel. bin elli de böyle geldi. Güzel abi. beş K'yı da aldık. üçten devam abi. üç güzel. Aynı performans kanka. Bozma bunu. Bu seriyi bozma. Haydi bakalım. Uzatma maybe wild olur. Ya. Uzatma da wild da gelmedi. Wild atmayı düşünüyor musun? Aynen kanka. Harika. Kötü. Hem de çok kötü kanka. Hadi bir on dört K ver de gidelim ya. Yine wildsız geçen bir el. Ay! Güzel. Ama wild lazım. Hadi. Şu wild'ları ver artık. Kanka. Oğlum çok güzel lan. Hadi lan. Şu wild at lan. Yukarıda kalıyor. Kanka yukarıda kalıyor. Yukarıda. Ya sen harbi eşşoğlu eşeksin ya. Ortaya da at bir tane. Haydi haydi haydi. Seri wild. Kanka haydi ya. Uf. Kaç spin yedik lan lan. Kaç spin yedik lan. Yazık vallahi yazık. Kaç tane spin yedik lan. Ortaya lan bir tane lan. Lan kaç tane spin yedik oğlum ya. Baba oraya atacağını şu ortaya atsan. Of. beş K bastık kanka. Hadi bakalım. beş K'yı verdik. White'lar da ver artık kanka. Yani ananı avradına söveceğim.
At üçle dörde. dörde de bir tane aynı yere. İndir abi. İndir abi dörde. Lan dörde lan. dörde lan. Vallahi ayıp amına koyayım ya. İndir kanka bir tane wild oraya. Artık indir anasını yurdunu indir. Abi olanı bastık hadi bakalım. Üç buçuk kaldı. Tamam, başlangıç wild'ı geldi. Bir de uzatma ya da wild düşür oraya kanka. Zaten zar zor attığım bir şey. Tamam, dört geldi, çok iyi. Güzel. Hadi bakalım, güzel. Tamam, wild geldi. Bir wild daha geldi, güzel. Bir de uzatma. Ee, bir anda dedim yok. Şimdi şuraya alabilirim. Tamam tamam. Çok iyi. Kanka şuraya bir tane alabilir miyim? Wild. Rica etsem. Şuraya. Olur. Kanka boş geçmeyelim de. Şuraya bir tane atar mısın şu tarafa doğru? Lan bir tane şuraya atacağım. İş bitireceğiz ya. Uzatma da güzel olur. Çok tatlı olur biliyor musun? Uzatma çok tatlı olur lan buraya. Kanka istediğim yere wild gelmedi. Ya şu üç yerden birine gelseydi çok tatlı şeyler olurdu ama istediğim hiçbir yere gelmedi wild. İstediğim hiçbir yere gelmedi kanka. Wild. İstediğim hiçbir yere gelmedi. Uzatma ve wild güzel oldu. Gelirse tabii. Çok güzel. Çok güzel. Nice oğlum. İki wild dursaydı çok daha iyi olurdu ama olsun. Artı dört geldi.
Okey, okey, no problem. Şimdi ortaya bir tane X alırsak, ay X nereden çıktı? Wild alırsak çok tatlı olur. Ananı avradını abi, yapma şunu ya. At şuraya bir wild haydi. Tamam, güzel. Güzel. Hadi doldur şimdi şuraları. Lan doldur diyorum, ne yapıyorsun ya? Son iki spin. Bir kovboylar gelir mi lan? Ah be, mavi kız geldi. Sonu da alalım. Hadi bakalım. Kanka baştan wild'ları tak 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 indirsen. Yani bu kadar uğraşmayacağız ama maalesef ki wild atmıyorsun. Sağ ol amına koyayım ya. Valla. O kadar wild attı ki bir de artı dört atıyor. Şuraya atmadığın sürece hiçbir şey olmaz kanka. Ay! Bir uzatma daha hakkım bence kanka bunun üstüne. Bence sekiz hakkım. Bence sekiz hakkım. Bence sekiz hakkımdı ya. Neyse güzel. Hadi buradan toparlayalım artık lütfen. Artı dört de gelmişken buradan toparlayalım. Ya şuraya cowboy gelmiyor aman. Çok iyi. üç K. Mor kız geldi. Yeşil adam. dört K daha geldi. Nice oğlum. Çok iyisin. Son spinde bir kovboyları yakalar mıyız? Hiçbir şey yakalayamadık. Çok iyi. Tertemiz kanka. Temiz para. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeter benim için kafi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.